TAPU'DA sazan sarmalı. 1 milyon TL dolandırılan emlakçı meslektaşımız. Sevgili takipçilerim, son dönemlerde bu tarz olaylar çok arttı ve bunu bir uyarı niteliğinde çekiyorum. Bu olay geçtiğimiz günlerde yaşandı. Bir meslektaşımıza İzmir'de değeri 6 milyon TL olan bir arazi 2 milyon TL'ye geldi. Tabii bu da emlakçı arkadaşımızın dikkatini çekince haliyle 2 milyona kendi alıp üzerine kar koyup satmayı düşünmüş arkadaşımız. Bunu bağlayan aracı ise mal sahibiyle 6 milyon TL'ye anlaşmış ve bizim emlakçı arkadaşımızı ikna ettikten sonra 2 milyona mal sahibine yeri sattım demiş, tapu başvurularını yapalım demiş. Tapu başvuruları yapıldıktan sonra tabii bakmış emlakçı arkadaşımız da olay ciddi, tapu başvuruları yapıldı vesaire. Tapu günü tapu dairesine gittiği esnada aracı arkadaş şunu söylemiş, işte 1 milyon şu hesaba atılacak, 1 milyon bu hesaba atılacak vesaire derken 1 milyonun önünden şu hesaba atarsanız biz onu çekip elden işte teslim edeceğiz vesaire gibi diyaloglar olunca emlakçı arkadaşımız 1 milyon TL'yi aracı arkadaşımızın hesabına, yani aracının hesabına göndermiş. Aracı arkadaşımız değil de hesabına göndermiş. Hesabına gönderdikten sonra tabii mal sahibiyle emlakçı arkadaşımız tapuda buluşmuş. Fakat mal sahibi demiş ben burayı 6 milyona satıyorum. O demiş ya olur mu öyle şey, ben demiş 2 milyona alıyorum, 1 milyon da aracıya gönderdim. Sonra mal sahibi aracıyı aramış, ulaşamamış. Emlakçı arkadaşımız aramış, ulaşamamış. Bundan dolayı bu tarz yerlerde güvenmediğiniz birileri ise, tanımadığınız birileri ise, birilerinden yer geliyor ise mutlaka tapu sahibiyle oturun, birebir pazarlık yapın. Bizzat şüphelendiğiniz durumlarda, çok böyle üçte bir fiyatın olan yerlerde bizzat tapu sahibiyle beraber tapu başvurusunu kendiniz gerçekleştirin diye tavsiye niteliğinde bir video çekiyorum. Umarım hiç kimsenin başına böyle bir durum gelmez.